Bu gecenin, bu gecenin hikayesi Cinli Bostan, Karadeniz'in batı taraflarında, batı kesimlerinde bin dokuz yüz seksenlerde yaşandığı rivayet edilen bir mevzu. Cinli Bostan diyelim hikayenin adına biz. Ee, aktaran hanım o yıllarda işte ergenlik zamanlarında aktaran kişi. Şimdi coğrafyayı az çok biliyorsunuzdur. İşte tepelik, ormanlık. Bu köyde böyle bir bölgenin tam ortasında. Az tepelik ama yanında yöresinde böyle geçitler meçitler de var. Kadıncağız köyde yaşıyor dönem. İşte on dört yaşında mı artık on beş yaşında mı o zaman o civarlar. Evler birbirine uzak kısmen ee, ve ormanların dibi falan olduğundan bu çok sevmiyor köyünü. Hani, hani sakinlik ve huzur boğdu diyebileceğimiz bir köy. Onun için çok rahatsız oluyormuş o köy sükunetinden. Bir de köyünü sevmemesinin bir nedeni coğrafyası, bir nedeni de e, bunun köyünde, bu kadının köyünde cinlerle, üç harflerle alakalı anlatılan bazı hikayeler, söylenceler. O köyüne biraz çok iyi gözle bakmıyor o yüzden. Batı Karadeniz yöresinde. Şimdi bunların evi köyün çıkışına doğru. Bir de iki yüz üç yüz metre yukarılarında bir ev daha var. Terk edilmiş bir ev. Ee, kimse yaşamıyor. seksenli yıllarda hala duruyor bilmiyorum. seksenli yıllarda kimse yaşamıyor o evde. Köyde bayağı bibli bir ev. Ee, çocukların böyle macera olsun diye uzaktan baktığı, e, yanına sokulmaya çalıştı ama gündüz vakti bile yaklaşmaya korktukları metruk, metruk bir ev. Ev bir bostanın ortasında böyle. Hani çalılıklar var, ağaçlıklar var falan. Ve eve giden patikanın, eve giden, e, patikanın hemen yanında dik bir yamaç var. Tepelik biraz. Bu patika eve doğru gidiyor. Bostanın kıyısından dönüyor. Bir orman yoluna doğru gidiyor. Ondan sonracığıma işte bostanın hemen ardında da başka bir koru ve ağaçlık var. Daha biraz sapa. Ee, bahar zamanı ağaçlar yapraktan görünmezken bile bu evin tepe kısmını, çatısını, pencereleri falan görebiliyorlarmış. Hani köyde de görülüyor ev. Aktaran ee, işte ablası, işte aktaran kişinin ablası, amca çocuklarıyla falan bunlar ayrı odada yatıyorlarmış. Ve bu odanın penceresi direkt bu evin olduğu tarafa bakıyormuş. O yüzden hani bakarken bile rahatsız olurduk diye anlatıyor. Hani gece falan bakamazmış hiçbir pencereye. Hani ve pencereyi sıkı sıkı örterlermiş. Arada bir rüyalarına girermiş, kabus görürlermiş evle ilgili. Kadın anlatıyor işte bir gün uyanmış çok küçükken. Böyle alacakaranlık vakti bir gün batımı vakti bir belirsiz. Hani böyle hava ne aydınlık ne karanlık olur ya. Genelde de cinlerin vakti olarak adlandırılır.
Uyanmış. Odada kimse yok. Kapı kapalı. Pencere açık. Pencere niye açıldı örteyim diye korkuyla ee, şeye yöneliyor. Pencerenin önüne. Tam kapatacak. Karşıda evi görüyor. Ev penceresinde bir kadın var, buna bakıyor. Rüya, kabusunda görmüş bunu. Ondan sonra belli belirsiz uzakta kadını görüyor ve kadının kendisine doğru baktığını da fark ediyor hani. Bayağı o kadar uzak mesafede. Kadın bana döndü bakıyor diyor. Sonra diyor ellerim diyor daha pencere demirlerindeyken ben kadına bakıyorken anlamaya seçmeye çalışıyorken diyor iki el yakaladı elimi diyor. Pencereden diyor. Çığlık çığlığa uyandım diyor. Kabus görmüş yani küçükken ama hatırlıyor bu kabusta ve biz böyle çok sık kabus gördük o evle ilgili diyor. Şimdi köylüler bu evi ve bostanı ve namını biliyorlar ve yokmuş gibi davranıyorlar bu evle ilgili. Bahsetmeye de çok yanaşmıyorlar. Üstü kapalı bahsederlermiş. İşte ormana çalışmaya gittiklerinde bu köyün ahalisi orman işçiliğiyle geçiniyor. seksenlerde ee, gittiklerinde e, babalarına yemek götürüyorlar bazen. Orman işçileri çalıştığı bir mıntıka var. İşte bazen uzağdan da yol geçiyor işte. Orada yükleme yapıyorlar falan. Oraya işte babalarına yemek götürdükleri zaman o yoldan geçmek durumunda kalıyorlar. Ve eve bakmamaya çalışıyorlar çocuklar. Bakarken insanın canı sıkılırdı durduk yere demişti aktaran kişi. Evin mevzusu da şuymuş. İşte yıllar önce, yani şimdi seksenlere göre hesap edersek herhalde elliler ya da altmışlar oluyor. Çocuğu olmayan bir çift yaşıyormuş burada. Bostan da bu aileninmiş. Bu evin ortasında bulunduğu bostan. İşte bostan ortasında bulunan bu evde bostan da aileninmiş. Şimdi çocuk sahibi olmak istiyorlar. Yıllarca çocuk bekliyorlar falan. En son köyden birileri bunlara bir akıl vermiş. Ya işte falan köyde filanın oğlu işsiz güçsüzdü. Sözüm ona bir dua öğrendi. Bazı isimler öğrendi. Cinleri çağırıp onlardan medet umdu. Sonra bunun bahçesinde de gömü çıktı diyor. Çocuğun hayatı kurtuldu diyor. Belki size çocuk da getirirler diyor. Adamla kadın artık kimden gittiler, kimden buldular, ne öğrendiler bilmiyorum. Bir şekilde cin çağırmayı öğrenmişler. Güya bir gece adam işte ne olmuşsa karısını öldürüp kayıplara karışmış bu mevzulardan sonra. Cinnet muhtemelen ama köylüler şunu diyor. Ya yanlış bir isim söylediler yahut kirliydiler, işte abdestsiz falandılar. O haldeyken çağırdılar, o yüzden çarpıldılar. İşte cinlerin etkisine girdiler. Adam kadını öldürdü. Sonra bostanın ortasında diyor adam cinler alemine kaçtı. Çünkü adamı bulamamışlar hiçbir yerde. Ölüsünü dirisini falan bulamamışlar.
Hikayesi bu o evin. Ve o yüzden bu evde senelerden beri hani orada Cinli Bostan diyorlarmış. O eve ve etrafındaki bostana Cinli Bostan diyorlarmış. İşte güya bazı geceler de adamın sesini duyarlarmış orada. Öldürdüğü karısı için ağlıyormuş. Yahut bazen bağırıp çağırıyormuş sadece böyle ama insan yok. Sesi geliyor sadece. Ee, aktaranın dediğine göre e, köyde farklı farklı şekillerde cinlerle ilgili anlatılan söyle, söylentiler var. O çocukken korkarmış ama bir yandan da şey dermiş ya hani ya masaldır bu. Hani biz yaramazlık yapmayalım diye anlatıyorlar diye biraz şüpheci bakıyormuş bu kadın. Ondan sonra dediğine göre aktaran kişinin burada yatsı ezanı doğru hep garip şeyler olurmuş. Bazısına da denk gelmiş. İşte diyor ki genelde bizim burada demiştik ya daha doğrusu. Bizim burada domuz ayı eksik olmaz. Ama bu bostan civarında hiç göremezsin hani. Ayı, ayı falan domuz buranın geçidi, geçesi çok olur falan. Ama hiç böyle domuz ya da ayı yavrusu yuvalası falan yuvalası falan göremezsin. Ee, köpek durmaz civarında kuş yuvası bile göremezsin. Böyle aktarmıştı. Fakat diyor sanırsın kedilerin toplanma yeri. Köyün bütün kedileri buranın civarında dolaşıyor. Ve on tanesi falan kedi, on tane kedi sürü halinde hep gezerlerken görülüyor akşam saatlerinde bostanın civarında. Bir gün e, evde sıkılıyorlar. İşte amca çocuklarıyla babalarının çalıştıkları ormana gidiyorlar. Orman işçisi bunlar. Şimdi gittiği gün de babalarının işleri biraz uzamış. Yükleme falan. Aktaran da işte o zaman seksenlerde ergenlik zamanında on dört on beş yaşında. Kadın diyor ben sıkıldım eve tek giderim diyor. Amca çocukları falan beklemeden yürüye yürüye bu orman yolundan köye doğru yürüyor. Biraz ürkmüştüm ama geri de dönemedim. İşte bana takılırlar, dalga geçerler diye diyor. Türkü mırıldana mırıldana yürüyor bu. Uzaktan köyün bazı evlerini de görüyor. Hani Edirneliler için şöyle hesap, yani şöyle diyeyim. Gözlerinize canlansın. Çarşıyla belki sanayi arası kadar bir mesafe var. Uzak ama görünebiliyor. Havanın soğuk olduğunu hatırlıyor kadın. Tam bostanın kıyısından geçerken işte böyle patikaya sapıyor. Köye girecek. Aşırı derecede bir üşüme geliyor buna. Hani bir tane dik bir yamaçın, dik bir yamacın indiği patika var dedim ya, köye doğru dönüyor. Oraya doğru geçerken evin olduğu yerden, bostanın olduğu yerden daha da üşüyor böyle. Ama diyor hava diyor hani kış falan değil der doğru dürüst hani böyle diyor. Çok soğumamıştı. Bir anda bir üşüme geldi diyor. Ondan sonra diyor hani bostanın kıyısından geçen patikaya saptım. Ağaçlar diyor sanki diyor dallarıyla diyor tepeyi örtmüşlerdi diyor. Hani kapkaranlıktı ortam diyor. Hava kararmaya yakın.
Efendime söyleyeyim. Hani sesi falan çıkmıyor artık bir yerden sonra. Korkusundan türkü söylemeyi de bırakıyor. Karanlık ürkütüyor onu. Ama patikada hızlı adımlarla yürümeye devam ediyor. Hava kararmaya başlıyor iyice. İşte patikanın yanındaki bu dik bir yamaç var ya hani yola doğru. Tam sağda kalıyor bunun. Tam dibinden geçerken yamacın yukarısında bir ses duyuyor. Büyükçe bir kaya parçası yuvarlanıyor yukarıdan. Yani bunun gövdesi bunun kadar büyük değil ama ya o yokuştan yuvarlana yuvarlana yamaçtan gelse hani adamı şey yani alır altına ya da çarpar zarar verir. Tam böyle şey işte yuvarlanıyor üstüne doğru. Kafasını hemen sağa çeviriyor. Kayayı görünce canavliyle geriye atıyor kendini kız. Yere düşüyor. Sırtı falan acıyor. Yani refleksi olarak yere atıyor kendini. Bir anlığına şey diyor. Acaba diyor taşlar yuvarlandı mı diyor. Yoksa ben gerçekten kaya mı gördüm diyor yerdeyken. Kafayı bir kaldırıyor falan böyle önünden yuvarlanarak geçen ve yolun öbür yanına yuvarlanan kayayı görüyor böyle. Kaya yuvarlanmaya devam ediyor bunun önünden geçtikten sonra. Kalkıyor bakıyor yamaca. Hani kayalar falan var öyle tepesinde ama öyle sık sık. Yani biri itmedikçe düşmez kolay kolay. İşte biri mi iteledi, işte hayvan mı yaptı falan diye bakıyor ama hava karanlık olduğundan göremiyor. Evden de korktuğu için o bostan falan evi arkada o cinli ev. Koşturuyor evine doğru. Evleri de zaten yakın. Hemen köyün girişi. Şeye göre hem çıkışı hem girişi. Hemen evlerine doğru koşturuyor. İşte ergenlik zamanı böyle sövmüş falan bu hafiften böyle. Sövdüm falan söve söve eve gittim diyor. Korkumdan diyor. Gidip diyor eve bakmaya karar verdim sabah. Hani korkumun üstüne gitmek istedim diyor. Hani kendisiyle bir cebelleşme yaşıyor. İşte eve geliyor. Gelirken düştüm düştüm diyor. Üstüm ondan battı diyor ama kaya olayını anlatmıyor o an için. Ama eve gitmeyi de aklına koyuyor yani. Ben gidip bakacağım diyor hani böyle bir kendi içine bir şey e, cesaret kanıtlamaya girmek ister gibi. Şimdi o gece tam yatma zamanları işte. Yani olay oluyor. Aile bilmiyor. Sadece düştüğünü biliyor kızın. O gece tam yatma zamanları herkes evde ailecek. Kapı çalıyor birden. iki üç ev yanlarında oturan komşular var. Onun oğlu. Ya işte amca babam yaralandı. Yaralarını saracağız falan. Omzun çıktı mıktı bir şey oldu. Sizde işte diyor sargı bezi falan var mı diyor böyle hani ilk yardım şeyi malzemesi istiyor. Ne oldu falan diyorlar böyle. Çocuk ya yaralandı diyor baba. Bir şey söylemiyor. Veriyorlar sargı bezini falan işte. Tentür diyor ne gerekiyorsa. Sabah bir ziyaret eder anlarız diyorlar. Ertesi gün ailecek ziyaret ediyorlar adamı. Çocuklar da gidiyor aileyle.
Adamın kolu sargıda. İşte orman işçilerinden bu da. Hani yüklemeyi yapıp dönüyorlar ya, dönüyorlar, dönecekler demiştim ya. Bu babayla oğlu geride kalmışlar. İşte hava kararmış. Çalı çırpı toplu, toplamışlar yakmalık. Alalım da eve öyle gidelim. Sonradan uğraşmayalım diye. Çalı çırpı toplamak için kalmışlar. En son alanda o maden şey ormanlık şey orman işçileri o alandan çalıştıkları aldılar. En son bu ikisi babasıyla oğlu, baba oğul dönüyor. Ondan sonra saat sekiz gibi falan çalı çırpıyı omuzlamış bunlar. Oğluyla eve doğru geliyorlar. Çalı çırpıyı baba adam taşıyor. Cinli Bostan'ın oradan geçerken yamacın dibindeki patikada üstüne doğru omuzuna kaya çarpıyor. Böyle bir taş parçası çarpıyor. Hani sırtında yük de var. O taş parçası da koluna çok sertçe çarpınca yere yığılıyor hemen. Dengesini kaybediyor. Omzunun acısından kımıldayamıyor. Kafasını bir kaldırıyor. iki üç tane irili ufaklı daha kaya var böyle. Sağdan soldan geçip gidiyorlar böyle. Sanki biri itiyormuş gibi. Adam can havliyle bağırmış. İşte atmayın kayaları. Biz geçiyoruz. İnsan var burada, atmayın diye. Sanki birileri itiyormuş gibi. Bağırıyor ediyor ama cevap veren yok. Sadece ara sıra bu iri iri kayalar yuvarlanmaya devam ediyor yukarıdan. Oğlu babasını omuzluyor. Evlerine öyle geliyorlar. Şimdi böyle deyince de aktaran diyor ki hani böyle söyleyince aktaran da orada. Şimdi amca çocukları falan gitmişler. Amca diyor o yoldan geçerken diyor dün benim de başıma geldi aynısı diyor. Üstüme kaya yuvarladılar diyor. Hani üstüme doğru yuvarlandı, geriye attım düştüm diyor, öyle kurtuldum diyor. Adamın karısı bunu duyar duymaz şey diyor. Eyvah diyor. Bostandakiler yine hareketlendi. Şimdi aktaran hanım böyle yaşım fazla büyük değil o zaman diyor. Delileni ilk anlamadım. Hani bostandakiler deyince anlamadım ne demek istediğini diyor. İsim vermeden bostandakiler diyerek kısa bir özet geçiyor herkes. İşte diyor ki biri ya diyor filanın kızı falan da oradan geçerken çocuğunu düşürmemiş miydi diyor. Biri diyor falancanın torunu nazara uğradı, eşekten düştü, dili tutuldu, ahraz oldu oradan bostan yolundan geçerken. Biri diyor işte öbürünü korkuttular. Yok diyor berikini çarptılar falan. Çocuklar da var ya yanlarında. Üstü kapalı konuşuyorlar ama bostandakiler diyorlar sürekli. Ondan sonra hiçbir şey anlamadım orada diyor kadın. Sonra eve geldik diyor. Anneme sordum. Yanımda amcamın kızları falan da var. Yanımda yaşları büyük akrabalar. Hani yaşları biraz daha büyük. on beş, on altı, on dört yaşında olan çocuk kollar kalıyor. Hep birlikteyiz diyor. Annem orada diyor bu evle ilgili söylenenleri diyor Cinli Bostan'ı anlattı diyor. O civardan diyor akşam vakitlerinde kim geçse uğrar yani o cinlere uğrar. Cinlere karşı siz sokulmayın oraya diye uyarmış bunu kadın.
Kız da duymuş arkadaşlarından falan daha önce ya da köylülerden şöyle böyle cinli bostan, orada işte cinler, adam cinlere karıştı, karısını öldürdü falan diye ama annesi daha da bir detaylı anlatmış o gün. Şey demiş, bir gece cinler basmış orayı, adamı delirtip karısını öldürtmüşler. Böyle cinler bastığı duyunca acaba evin içinde bir iz emare var mı falan diye bunun aklına daha da şüphe doğmuş. Ulan eve gidip bir baksam ne olur diye düşünmeye başlamış. Tamam mı? Şey aktaran kişi yani da- daha da merak etmiş. İşte adam asla bulunamamış ama bazen sesini duyar oluyormuş bostandan. İşte aktaran diyor ki yani ben korktum, korkuya kapıldım bayağı diyor ama bir yandan da içime kurt düştü. Hani köylük yer ya. Hani arkadaşlarım oyun mu ediyor, başka biri bizim köylerimi korktu falan diye bir şüphe düşmüş işte. Bir yandan da merak etmiş yani cinlerle ilgili bir şey bulabilir miyiz diyor evin içinde. Neyse amca çocuklarıyla konuşuyor bu. Gelin toplanalım gizlice gidip bakalım diyor. Evin içinde ne var? Havada gündüz vakti. Bir tek amcaoğullarından biri cesaret edebilmiş hani. Diğerleri de ölümüne merak ediyor evde ne olduğunu görmek için ama hani gündüz bile hem bostana girecekler hem eve yani ötleri kopuyor. Çocuk haklı. İşte am- şey biri böyle nacak bal nacak alıyor eline küçük balta. Dal falan kesen cinsten var ya. Biri de keser alıyor. Eve gidiyorlar eve doğru. Diğerleri de kendi evleri dibinden bunların gidişini seyrediyorlar bostana doğru. İşte diyorlar çığlık atarsak koşarsak falan hani haber verin bizimkilere. Şimdi bunlar da bostana doğru uzanıyor yani. Bunlar da hemen o pencerenin önünden bakıyorlar şeye. Ee, aktaran hanımla şeye onun amcaoğluna. Ondan sonracığıma kadın diyor gündüz vakti bir cesaret kalktık geldik patikaya yürüdük diyor. Şimdi patikanın orada bekledik böyle ilk bir diyor kaya yuvarlanacak mı diye. Baktık bir kıpırtı yok. Devam ettik diyor yürümeye. Bostana girdik diyor. Yol diye bir şey kalmamış. Yani patikanın üstüne hep otlar bürümüş. Yürümenin imkanı yok. Bazı dalları kestik. Yol açtık. Bastığımız yerde de hep çatır çutur sesler geliyor. Hep dallar mallar bürümüş diyor. Ya da kurumuş ot, e, çalların dalları kalmış diyor. Hani tepemizde diyor dallarla örtülü diyor. Dikenler ayaklarımıza kollarımıza batıyor. Ona rağmen ilerledik diyor. Ve tepesi çok ev kaplı yani karanlık böyle ama hava gene henüz aydınlık. Şimdi aktaranla amcaoğlu eve yaklaştıkça ilk bir ürkmeye başlamışlar. İşte ağaçlar böyle evin etrafında kontrolsüzce büyümüş. Çatıya falan girmiş böyle dallar. Ee, ev böyle karanlıkta kalıyor hafif. Dallar etrafını kaplıyor. Çitleri falan hep sökülmüş evin. Evin kapısının ve ahırın kapısının önünü otlar bürümüş hep böyle. Kapılar örtülü. Pencereler böyle tahta mahta çakılı böyle duruyor. Kepek, daha doğrusu kepeklerle kapatılmış duruyor pencereleri. Ondan sonra geri gelen arkadaşlar hoş geldi.
Ondan sonracığıma evin yakınına kadar sokuluyorlar. Yine otlar var ama yürümelere de imkan tanıyor. Yani çok sık değil bostandaki kadar. Fakat biraz vakit kaybetmişler bayağı bostanda ilerlerken. Ondan sonra amcaoğlu elinden acakla bu evin girişini örter. Ee, otları kesmeye başlıyor içeriye girebilmek için. Birkaç basamak da tahta merdiven varmış kapının önünde. İşte ahırın kapısını böyle bu oraya onlarla uğraşırken kadın da diyor ki aktaran kişi. Ben de diyor ahıra doğru baktım. Belki bir yerinden girebilirim diye. Hani ahırda cinler falan yaşarlar, hep duyarlar ya. O görecek hesapta. Yürüdüm diyor ahırın kapısına diyor. Baktım diyor vahşi otlar diyor neredeyse örtmüş duvar gibi. Yani ev üstte basamakta çıkıyor belki hemen altında da yanında böyle giriş var ahır. Orası hemen alt tarafı evin altı ahır. Oraya bakmak için. İşte diyor keserle falan diyor. Ahırın kapısındaki vahşi otlara vurdum diyor. Hani kapı duvar gibi böyle kapı gibi duvar gibi örtmüşler diyor hani. Açamadım diyor. Kıramadım da diyor dalları. Eğilip baktım diyor böyle dalların aralandığı yerden diyor içeriye diyor. Böyle ahırın içerisi karanlık diyor. Hani pencereden vuran ve o dalların aralığından vuran ışık bile aydınlatmıyor içeri diyor. Amcaoğlunun yanına dönüyor. Amcaoğlu evin kapısındaki otların büyük bir kısmını kesmiş ama çok vakit geçiyor o sırada. Bu da orada öbür kapıyla uğraşıyor. Girmeye cesareti yok. Birbirlerinden cesaret alıp eve giriyorlar bir şekilde işte. Adımlarını atıyorlar. Aktaran şey demişti. Hani ne anlattılarsa o güne kadar diyor evle ilgili kısa kısa böyle zihnimde dönüp duruyor diyor. Eve biz yaklaştıkça diyor, kapıya yaklaştıkça diyor aklımızda büyüyor diyor. Bin bir şey düşünüyoruz o an diyor. Kapıyı ilk açamıyorlar, tamam mı? Kapı kilitli böyle hani zincirle kilitlemişler. Eski bir kilit var üstünde. Çok az aralanabiliyor. Sadece işte kapıyı aralayıp karanlığa doğru bakıyorlar. Ee, ne derler? Giriş kısmı yani mutfak kısmı da kapı. Ve o da karanlıkta belli değil. Mutfak olduğunu anlıyorlar az çok. <coughs> Bahçe falan komple bostanlık. Hani otlarla kaplanmış şey diyordu. Tulumba kuyusu, su kuyusu falan, tulumba kuyusu vardı da diyor. Hep diyor üstü otlarla bürümüştü diyor. Yani fark edemezsin yanına gitmeden diyor. Neyse. Böyle kapıyı ilk açamıyorlar dedim ya. Ee, ayaklarının altında merdivenler var. Gacır gucur her hareketlerinde gıcırdıyor böyle. Eski artık çürümüş. Amcaoğlu diyor ki ben bu kapıyı açarım diyor. Abi kapıyı omuzluyor. Hakikaten şey zincir kırılıyor. Daha doğrusu zincir kapının kirişine bağlı ya. Kapının o delik açmışlar zincir bağlamak için. O deliğin kenarı kırılıveriyor. Zincirle şey şangırt diye böyle kirişe çarpıyor. Hani ee, Ya anladınız. İşte o zincirin kilit kısmı da zincir kısmı da böyle pat diye bağlı olduğu kirişe çarpınca böyle bildiğimiz ne kadar dua varsa diyor o sesi beklemiyorduk diyor. O an orada okuduk zaten diyor. Pat sesi de diyor. Hava hafiften kararmaya başlamış diyor hani böyle. Hani otlarla falan uğraştığımızdan anca geldik diyor. Vakit diyor akşama da dayanmış diyor. Aydınlık ama diyor yani geçecek hemen diyor köylük yer. Bir süre diyor tozları durulmasını beklemişler hani böyle kapıdan dolayı. Kapıyı birden böyle vurarak açınca şey kırarak açınca. Böyle toz dağılınca falan bakmışlar mutfak rafları, eski tencereler, tabaklar, çanaklar böyle raflara raflara dizili vaziyette. Bazı raflar da kırık böyle düşmüş falan yere böyle içi boş. Yerde böyle halı serili, üstü topak topak olmuş artık. Hani eve yıllardır girilmediği belli. İçeriye adım atıyorlar. E, tahtalar gıcır diyor. Hani ev ahırın üstünde ya çökmesin diye yavaş hareket ediyorlar. Ve tavanda ampul bile yok yani düşün köye elektriğin daha gelmediği zamanlardan ev yani böyle daha bağlanmadan önce. Klasik köy evi böyle. Şimdi iki odası var. Kapılar yok. Ee, böyle kapı yerine bez asmışlar zamanında ama bezler de böyle çürümüş parçalanmış eski paçavralar böyle eski perdeler. Kapı yerine onlar asmışlar iç oda kapıları da. Duvarların bazı yerlerde böyle delikler çatlaklar var. Belli belirsiz ışık giriyor. İşte odalara doğru ilerliyorlar böyle. Hani mutfak var ya. İşte mutfak var. Bir de bu antre benzeri, mabeyin benzeri bir geçiş odası olur ya böyle bir hani kadınların oturduğu yerle erkeklerin oturduğu yerin arasında böyle tam geçiş gibi. Ho- hol gibi, antre gibi, salon gibi bir yer. Ya o antreye doğru ilerliyorlar diyeyim. Oradan da odaların kapılarını görüyorlar. Ee, ya kapı dediğimde şey işte oraya asılı perdeler hani o şekilde yapmışlar. Ondan sonra bir an böyle etrafa bakarken odalara doğru yürüyorlar ya, duvarlara bakıyorlar işte eski takvim var. Duvar halısı var çürümüş böyle. İki tane bir dersiz peyke var. Ee, yani böyle bazı ölmüş hayvanlar var böyle sağda solda kemikleri kalmış. Hani oraya girmiş çıkamamış. Kedi falan böyle ya da kuş. Ondan sonra aktaran bir an böyle arkasındaki duvara doğru dönüp bakacak. Göz gezdiriyor her yere. Amcaoğlu bundan önce dönmüş. Bakmış duvara böyle bir gözleri ayrılmış. Bağırıp mutfağa doğru gerilemiş birden çocuk. Ha diye böyle mutfağa doğru gerilemiş. Kız diyor kafamı öyle yapınca daha da hemen hızlı döndüm baktım diyor. Böyle duvardan aşağıya sarkan diyor. Hayvan çürümüş hayvan iskeletleri, kuru kafalar, yani hayvan kafaları. Yani duvara çakılmışlar tamam mı? Hani adam avladığı hayvanları mı zamanında böyle asmış ya da büyü amaçlı mı yapmışlar bilmiyorlar. Ama duvara çakılı böyle hayvan kafa şey kuru kafaları var böyle hayvan kafatasları var.
Neyse diyor ki aktaran ben o kemikleri öyle sıra sıra gördüm ya diyor. Dizimin bağı çözüldü diyor. Yani her şeyi görüyor aklıma ve adım atamıyorum korkudan. Yıkılmıyorum ama adım atamıyorum diyor. Amcaoğluna diyor elimi uzattım diyor. Hani elimi uzatsamadım diyor. Beni çek gidelim buradan diye hani onu diyemeyeceğim diyor. Tam böyle o hengamede bir an yanlarında hani perdeyle örtülü oda kapıları var dedim ya. Bir tanesi böyle sanki oradan bakıyor da böyle geri içeriye çekilmiş gibi hış diye kapanıveriyor perde. Sanki böyle böyle biri bakmış da geri kapatmış gibi perdeyi. O perdenin bir an açılıp örtüldüğünü görüyorlar öyle. Zaten hava loşlaşmış. İçerisi belli belirsiz görünüyor. Bir de bunlar aynı anda fark ediyor. Amcaoğlu önden fırlıyor dışarıya koşa koşa. Bu adım atamıyor. Hani korkusundan bacakları böyle tutulmuş gibi yürüyemiyor. Dua okuyor içinden falan. O sırada ahır kısmından diyor pat diye bir ses duydum ben diyor. Ben ömrü hayatım boyunca öyle korku hissetmedim diyor. O korkuyla diyor hiç ahır çökermiş çökmezmiş demeden diyor. Korkuyla diyor çıktım dışarı. Amcaoğluna sesleniyor. Bağırıyor adını söylüyor. Görünürde kimse yok. Bostana doğru koştu herhalde diyor. Eve çıkacak diye. O da koşturmaya başlıyor. Abi karanlık. Hani alacakaranlık zamanı gibi. Daha aydınlıkta karanlık. Böyle düşe kalka hiç kimse yok. Geçiyor. Hani patikayı falan da koşa koşa geçiyor ve etraf çok acayip alacakaranlık vakti gibi. Eve geldim diyor. Köyde kimseyi görmüyorum dışarıda diyor. Normalde eve dönüş vakitleridir. Kimseyi görmüyorum. Eve geldim diyor. Kapıyı açtım diyor. Bizimkiler her zamanki gibi diyor. Sakin sakin hepsi bir arada oturuyorlar diyor genişçe bir salonda. Fakat diyor bir tuhaflar, bir durgunlar diyor. Böyle birbirlerine yüzüne bakmıyorlar, konuşmuyorlar diye. Kızın bu dikkatini çekiyor. Ölüm sessizliği var sanki. Sormuş işte amcaoğlunu soruyor. Geldi mi diye. Hani buraya doğru koştuk. Amcaoğlum geldi mi diye. Babası, annesi falan herkes, amcaları falan dönüp buna bakıyorlar kıza böyle. Geldi geldi. Biz de seni bekliyorduk diyorlar buna aniden. Bir an diyor ki normalde dikkat etmem ama bir an böyle ayaklarına gördüm diyor. Sofadan diyor sarkıtıp oturuyorlar penkenin üstünde, sedirlerin üstünde ayaklarını sarkıtıp. Böyle e, ellerini ayaklarını ben eğri büğrü gördüm diyor. Orada diyor normal olmadıklarını anladım diyor. Gözleri böyle boş boş bakıyordu bana doğru diyor. Bağır çağır dışarı koştum diyor. Pat. Sonrasını hatırlamıyor kadın. Dediğine göre bunu patika üzerinde baygın bulmuşlar. Birkaç ay e, hatırlamıyor. Şöyle ama. Birkaç ay e, hani patika üzerinde buluyorlar baygın vaziyette. Hani amcaoğlu falan hep koşturmuş akşam vakti. Bu patikada gelirken bayılmış muhtemelen. Ama şöyle bir şey var. Birkaç ay falan hiç konuşamamış ve e, hani konuşamıyor.
Yüzleri falan hatırlıyor ailesini ama geçici hafıza kaybı yaşamış bir an. Hani kimseyi böyle olaylar falan çok hatırlamıyor. Sonra önce yavaş yavaş konuşmaya başlamış ve hafızasını da hani hatırlamaya da başlamış anılarını. Evi ve oraya girdiği zamanı da hatırlıyor. Ve ee, aslında eve hiç varamamış hani. Yani amcaoğlu koşarak geliyor, korktuklarını söylüyor. Korkuttular bizi diyor. Bunlar da kızı bulmaya çıkıyorlar. O esnada patikanın orada kızı buluyorlar. Aktaran kişiyi. Fakat aktaran diyor ki ben eve vardım diyor. Eminim diyor. Adım atıyorum diyor. Dallar diyor etrafıma basıyor. Ayaklarıma diyor. E, taşlar topraklar bat, yani toprak batıyordu ayağıma diyor. Eve vardım soluk soluğa diyor. Göğüs kafesim diyor yerinden çıkacak gibi zaten nefes alamadan bir hal olmuştum diyor. Alemi gördüm. Ayaklarının halini ben gördüm ayağım bayan diyor. Ama bana diyor seni patikada yolun üstünde bulduk diyor. Kız evlenip başka bir köye, oradan da başka bir şehre taşınmış. Yani aktaran kişi kız diyorum da hani koca kadındı yani ben konuştuğumda bile. Ee, o küçük ufak kız büyümüş ya yıllar sonra hani aktaran şöyle demişti. Anlatmıştı işte bu yaşadıkları falan. Sonra dedi ben diyor evlendim diyor. Başka bir köye gittim diyor. Oradan da diyor işte filan şehre diyor yerleştik diyor. Bir daha diyor adım atmadım diyor kendi köyüme diyor. Bu hikayede böyle arkadaşlar. Her ne kadar